Kıymetli izleyicilerim, sevgili dostlarım, Karadeniz'imizin, Trabzon'umuzun tarihi, turistik ve özellikleri olan yerleri tanıtmak için gezmelerimize, tanıtımlarımıza devam ediyoruz. Bugün de Trabzon ilimizin Araklı ilçesinin eski ismiyle Mahura, yeni ismiyle Bereketli Mahallesi'nin Masele Camii'ni sizlere tanıtmak için geldik. Bizleri izlemeye devam edin. Değerli dostlarım, gördüğünüz gibi tabelada da Masele Tarihi Camii'ne doğru yolumuza devam ediyoruz. Değerli izleyicilerim, gördüğünüz gibi Masele Camii'nin yapılış tarihini görüyorsunuz. bin sekiz yüz altmış yedi yılında yapılmış, yaklaşık yüz elli beş yıla e, dayanıyor. Bu camiyi biraz sonra sizlere tanıtmaya devam edeceğiz. Yeşilin bin bir tonunun olmuş olduğu Karadeniz'imizde doğanın içerisinde böyle çam ağaçlarının içerisinde yapılmış, tamamen tahtadan, ahşaptan yapılmış camimize geldik. Çevre düzenlemesi oldukça güzel yapılmış. bin sekiz yüz altmış yedi, yaklaşık yüz elli yıla yakın bir ömrü var. Şöyle çevresine de bir bakalım. Evet, hoca çalışmış burada. Düzenlemiş etrafı. Buralar mezarlıklar böyle. Allah rahmet eylesin hepsine. Kıymetli izleyicilerim, sevgili dostlarım, yaklaşık yüz elli beş yıllık cami olan Trabzon'un Araklı ilçesinin Bereketli, eski ismiyle Mahura köyünün Masele, Tarihi Masele Camii'ni sizlere tanıtmaya geldik. Şimdi camimizi sizinle beraber gezmeye devam ediyoruz. Araklı'dan yaklaşık on kilometre kadar Bereketli mahallesine geldik. Burasının eski ismi Mahura. Mahura'nın orta kesiminde bulunuyor bu cami. Bu cami bin sekiz yüz altmış yediden önce biraz daha aşağıda bir yerde bulunuyordu. Orada çıkan yangınla beraber cami yanmış. Ondan sonra caminin artan parçalarıyla beraber bu camiyi buraya getirip yapmışlar. Caminin her şeyi tahtadan, ahşaptan yapılmış. Bu caminin olduğu yerde insanlar eskiden köyün meselelerini gelip konuştukları için, sorunlarını konuştukları için camiye Masele ismini vermişler. Masele Camii. Ve şu anda caminin mihrabı, minberi, kapıları orijinal. Geri kalan kısmı iki bin on dört yılında e, İl Vakıflar Genel Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından e, yapılmış, tamir edilmiş, e, değiştirilmiş. Bu caminin içi dışı minaresi tamamen ahşaptan yapılmış. Çevre düzenlemesi yapılmış. Şu anda e, cemaati de olan bir cami. Yaklaşık yüz elli beş yıllık bir cami burası. Camimizin çevresini size şöyle göstereyim. Burada mezarlıklar var. Fındık bahçeleri var. Böyle zaten sonbahar mevsimindeyiz. Ağaçlar yapraklarını dökmek üzere. Yeşilin bin bir tonu, renklerin bin bir tonu buralarda var. Camimize, tarihi Masele Camii'ne yandan bakıyoruz. Gördüğünüz gibi minare de tamamen ahşaptan. Bu binada çivi kullanılmadan yapılmış, çivi kullanılmamış. Gördüğünüz gibi cami tamamen ahşaptan yapılmış. İç içe geçirilerek çivilerin bile ahşaptan olduğu bir yapı burası. iki bin on dört yılında restore edilmiş bir cami. Minaresini görüyorsunuz, tamamen ahşaptan. Doğanın içerisinde, yeşilliklerin içerisinde. Fırsat yaratarak buralara gelip bir vakit namaz kılabilirsiniz. Veyahut gezip görebilirsiniz. Çok uzak bir yer değil burası. Yaklaşık Araklı'ya dokuz kilometre mesafede bir yer. Karşımızda cami imamımızı görüyoruz. Yeşil fındık bahçelerini görüyorsunuz. Arka tarafta Karadeniz'i görüyorsunuz. Allah bütün güzelliklerini buralara nasip eylemiş. Tarihi Masele Camii'ni bir başka açıdan görüyoruz. Bu caminin bulunmuş olduğu yerin yan tarafında mezarlıklar var. Biraz daha böyle sağ tarafına doğru geldiğimizde burada taş oyularak su içilme yeri, hayvanların su içmesi için bir yer oluşturulmuş. Tarihi kervan yolu buradan geçiyordu. İnsanlar buradan gelip geçerken hayvanlarını su içiriyorlardı. Kendileri de dinlenip yollarına devam ediyordu. Güzel Karadeniz'imizin yeşilliklerini ve doğasını izliyorsunuz.
Araklı'nın acı su, maden suyu, yerel ağızla ziyaret suyunun da bulunmuş olduğu Bereketli köyündeki Masele Camii'ne kuş bakışı bakıyoruz. Tarihi Masele Camii'ne giriş bölümünden ön tarafından bakıyoruz. Evet, restore edilmiş aslına uygun olarak. İç kısmında zaten aslı bozulmamış olan bölümleri de var. Minber, mihrap, e, kapı, kürsü. Şu anda karşımızda cami imamımızı Bülent Bey'i görüyorsunuz. Buraları düzenlemiş, etmiş, elinden geldiği gibi çaba göstermiş. Arkada da güzel dökülmekte olan fındık bahçelerini görüyorsunuz. Yaprakları dökülmekte olan fındık bahçelerini görüyorsunuz. Camimizin içine doğru ilerliyoruz. Camimizin hol kısmına giriyoruz. Minarenin giriş kısmı da burada gördüğünüz gibi daha yakından ahşaptan yapılmış, tahtadan yapılmış bir cami burası. Hiç bir başka malzeme kullanılmamış. Kapının orijinalliğini görüyorsunuz. İşlemeli bir kapı. Daha yakından göstereyim böyle.
İstanbul Üniversitesi'nden şey girdim mesela ya.
Evet. İşlemeli, mimarisi müthiş bir cami burası. Sizlerin de gelip görmenizi tavsiye ederiz buralara. Camimizin iç görüntüsünü sizlere sunuyoruz. Gördüğünüz gibi her taraf ahşap. Oldukça güzel onarılmış, tamir edilmiş. Yani buradaki güzelliği, buradaki muhteşemliği görebiliyorsunuz. Tavanlara da böyle şekiller verilmiş. Lambaları görüyorsunuz her camide olduğu gibi. Minberi görüyorsunuz. Buralar orijinalliğini bozmadan yapılmış, tamir edilmiş, onarılmış. Mihrap da aynı şekilde. Mihrabın bulunduğu yerde burada çalışan ustalarla bu caminin yapılış tarihi bulunuyor. Böyle çekimlerimize bu şekilde devam ediyoruz. Her tarafın ahşaptan olduğunu görüyorsunuz. Sizleri de buralara bekliyoruz. İzleyicilerim, sevgili dostlarım, şu anda Bereketli eski ismiyle Mahura Masele Tarihi Camii'nin içerisindeyim. Burada sizlere tanıtım yaptık. Caminin içerisindeki güzellikleri gösterdik. İnşallah sizler de buralarda gelip ibadet yaparsınız. İbadet yapmazsanız bile buraları gelip görürseniz, Karadeniz'imizin tarihi dokusunu görürseniz e, mutlu olursunuz.
Hepinize iyi gezmeler diliyorum. Camimizin iç yapısını, iç mimarisini izliyorsunuz. Tarihi Masele Camii'nin iç görüntüsünü izliyorsunuz. Mihrap orijinal, minber orijinal, gördüğünüz gibi işlemeleri var. Kıymetli izleyicilerim, Masele, tarihi Masele Camii'nin içerisindeyiz şu anda. Bu caminin bir özelliği de burada yap-, çalışan ustaların buranın yapılışını buraya yazmışlar, yapılış tarihini. Aynı zamanda da burada çalışan ustaların isimleri burada yazıyor. Bismillahirrahmanirrahim yazıyor. Yakup yazıyor. Burada Hazreti Muhammed'imizi ismi geçiyor. Gördüğünüz gibi sizleri de buralara davet ediyoruz. Buradaki bu güzellikleri görmenizi istiyoruz. Camimizin e, mihrabını görüyorsunuz. Mihrap da orijinal e, bir şekilde ilk bin sekiz yüz altmış yediden beri korunarak gelmiş. Burada minber, mihrap, e, konuşma kürsüsü orijinalliği bozulmamış. Şu anda görüyorsunuz, minberin önünden bakıyoruz. Burada mihrabı görüyorsunuz. Karşı tarafta da kürsü ve camimizin ilk iç düzeni, iç mimarisi tamamen ahşap olduğunu da aynı zamanda görüyoruz. Benimle çekime gelen sadık dostuma teşekkür ediyorum. Bize yardımcı olan cami imamımız Bülent Bey'e de teşekkür ediyorum. Bizleri izlemeye devam edin. Değerli dostlarım, kıymetli izleyicilerim, Trabzon'umuzun Araklı ilçesinin Bereketli mahallesinde bulunan tarihi Masele Camii'ni sizlere tanıtmak için gezdik, gördük, çekimlerimizi aldık. Bizleri bundan sonraki videolarımızda, tanıtımlarımızda ve gezilerimizde takip edebilmeniz için kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz. Hepinize sağlık, sıhhat diliyorum. Hoşça kalın kıymetli izleyicilerim.